Emlakçılar Odası Sivas'ta vekillerle bir araya gelmeye devam ediyor. Geçtiğimiz günlerde Milliyetçi Hareket Partisi Sivas Milletvekili Ahmet Özyürek'le bir araya gelmişlerdi sevgili izleyenlerimiz. Şimdi ise Sayın Semiha Ekinci ile bir araya geldiler ve burada özellikle emlakçıların sorunları masaya yatırıldı ve burada tabii ki emlakçıların istekleri, dertleri, sıkıntıları, bunların hepsi bir bir e, sayın vekillere, yetkililere aktarılıyor. Ne için aktarılıyor? Onlar diyor ki mecliste bizim sesimiz olun. İhtiyacımız var diyor. Neye ihtiyaçları var? Emlakçılık kanununa. Bu sektörde bazı boşluklar var. Bu sektörde bazı eksiklikler var. Bunların tam anlamıyla yerine getirilmesi anlamında vekillerle bir araya geliyorlar. İşte AK Parti İl Teşkilatı'yla bir araya geldiler ve SEMDER AK Parti Sivas Milletvekili e, Semiha Ekinci ve Teşkilatı ile bir araya geldi. E, Emlakçılık, emlakçılar sektöründe tabii ki yaşanan sıkıntıları AK Parti Teşkilatı'na hem de Sayın Vekil Sayın e, Ekinci'ye aktardılar. Neler konuşuldu, neler söylendi? Önce bir duyalım bakalım.
Sayın Vekilimiz Semiha Ekinci'yi e, bu e, gayrimenkul sektörümüzle ilgili toplantımıza teşrif ettiler. E, sağ olsun geldiler il yönetimiyle birlikte. Bizim mesleğimizin başlıca sorunlarından en başı, ilk başı diyelim, Emlak Meslek Kanunumuzun e, yürürlüğe girmesi ve bir an evvel meclisten onaylanıp e, kamuoyuna duyurulup tüm emlak sektöründe çalışanlara sevindirici haberi bekliyoruz. Bu çalışmadan dolayı da Sayın Vekilimize arz ettik konumuzu. O da e, yakın ilgisiyle e, bu işin takipçisi olacağını bize söyledi. İlerleyen günlerde inşallah Sayın Vekilimizi mecliste bu konuyu taşıyacağından hiç kuşkumuz yok. Zaten vekilimiz çok çalışkan bir e, çalışmaları var. Kamuoyunda, sahada çok iyi. Bu konunun da arkasında olacağından eminiz.
Öncelikle bugün bizi e, misafir eden Kerim Başkanımıza ve ekibine teşekkür ediyorum. Bugün İl Başkanımız Sayın Hakan Aksu, Merkez İlçe Başkanımız Burak Kuruçay, İl Genel Meclis Başkanımız Hakan Akkaş'la birlikte sizlerin misafiri olduk. Teşekkür ediyoruz. Yönetmeliğin iki bin yirmi yılında çıkması hepimiz açısından bir avantaj. Tabii ki yönetmeliğin kanun şekline gelmesi de bir önem arz ediyor meslek açısından. Bizler de e, Sayın Grup Başkanımız İsmet Yılmaz'ın başkanlığında e, bu konunun Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde takipçisi olacağız ve ilerleyen günlerde Sivas'ımıza gelecek olan Genel Başkan Vekilimiz Sayın Numan Kurtulmuş'un da bulunduğu bir toplantıda Sayın Başkanımızı parti yetkililerimizle görüştürerek bunun en kısa zamanda uygun bir şekilde tüm emlak sektöründe olanların faydasına ve vatandaşlarımızın faydasına olacak şekilde kanunlaşması noktasında da e, gerekli desteği vereceğiz. E, ben bugüne kadar bu sektörü ayakta tutan tüm temsilcilerine, tüm kardeşlerimize teşekkür ediyorum. İnşallah Sivas her yönde olduğu gibi bu noktada da e, örnek olacaktır. Kerim Başkanımızın ve ekibinin başarılı çalışmalarına biz şahidiz. Elimizden geldiği kadarıyla da inşallah onların bu çalışmalarına destek olmaya devam edeceğiz.
Kıymetli Başkanım, Sayın Vekilim, Sayın Genel Meclis Başkanım, Merkez İlçe Başkanım, kıymetli e, üyelerimiz, hepinizi bizi ağırladığınız için teşekkür ediyoruz. Yaklaşık bir haftadır Sayın Vekilimle beraber esnafımızı, odalarımızı ziyaret ediyoruz. Odalarımızdan genel itibariyle esnaflarımızın sorunlarını da e, derliyoruz, topluyoruz. Bugün de emlakçılarımızla beraberiz. Emlakçılarımızın e, gayrimenkul sektörünün yaşadığı sorunlar ve sıkıntılar biraz önce Sayın Vekilim e, genel itibariyle e, anlattı. İnşallah önümüzdeki günlerde Kerim Başkan'ın da katılacağı bir toplantıda hem grup başkanımıza hem genel başkan vekilimize sizlerin de sorunlarını iletmeyi planlıyoruz. Bizi tekrar burada ağırladığınız için teşekkür ediyorum.
Sayın Ekinci ve AK Parti Teşkilatı işte bir yemekte bir araya geldiler. SEMDER üyeleri ve SEMDER Başkanı Kerim Çayır'da emlak sektöründe yaşanan o sorunların e, tabii düzeltilmesi için. Çünkü bir boşluk var gerçekten. E, bakıyoruz hani şöyle birçok yerde işte satlık, kiralık vesaire bunlar camlarda, tabelalarda birçok yerde e, görebiliyorsunuz. En azından bu kanun çerçevesi içerisinde emlak sektörünün daha böyle tabii insanların e, güzel bir şekilde yaklaşımları değil mi olsun? Çünkü her önüne gelen, hani çantacı dediğimiz böyle Sayın Çayır'la da yapmış olduğumuz programlarda da çok defa dile getirmişti. Böyle hani merdiven altı veya çantacı dediğimiz mantıkla ev alıp satmaya çalışan kişiler var. Bunların da önüne geçilmiş olacak. Böylece hani işi yapana vermek lazım değil mi? E, Sivas Emlakçılar Birliği Başkanı Kerim Çayır da Emlak Meslek Kanunu'nun çıkarılması hususunda e, vekillerle, e, parti teşkilatlarıyla e, üyeleri hem buluşturuyor hem de onların tabii ki meclise bu konuları aktarmalarını rica ediyor. Biz de efendim haberin detaylarını ekranlarda sizlerle paylaşmış olduk. Sizlere e, bu detayları da e, aktardık. Bakalım başka neler var gündemde.